Herkese günaydın. Bugün 13 Temmuz Salı günü. AMarkets ile günlük izlememize hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda Netflix, Tesla, Nvidia ve McDonalds hisselerimizi değerlendireceğiz. Bugün zaten hisseler yükselişte. Geçtiğimiz gün içerisinde S&P 500 ve Nasdaq hisseleri zirve bölgelerindeydi. S&P 500 zirve tazeledi. ABD hazine tahvilleri yavaş yavaş toparlanıyor. Öte yandan piyasada risk iştahı yükselse de Delta Covid-19 varyantının yayılma hızı sebebiyle biraz gerginlik de hakim diyebiliriz açıkçası. ABD tarafında geçtiğimiz son 2 hafta içerisinde %94 oranında vaka artışı kaydedildi. Avrupa'da da İspanya, Portekiz ve Hollanda tarafında kısıtlamalar artıyor. İngiltere tarafında da 19 Temmuz'da tam açılma var biliyorsunuz ki ve bu tam açılmanın vaka sayılarında artışa yol açacağından korkuluyor biraz açıkçası. Petrol tarafında da OPEC Plus üyelerinden ham petrol fiyatlarındaki güncel yükseliş trendi kesintiye uğradığı için üretimin arttırılmasına yönelik bir aksiyon kısa vadede beklenmiyor açıkçası. En azından bu şekilde dedikodular var şu anda piyasada. Ekonomik takvim tarafımıza geçtiğimizde bugün kritik veri saat 15.30'da açıklanacak. ABD tüfe verisi, gözler zaten çarşamba günü Jerome Powell'ın yapacağı açıklamaya doğru tüfe verisinde olacak. Bakalım güncel ekonomik durum ne durumda, enflasyon beklentileri ne durumda? Bugün saat 15.30'da öğreneceğiz. Zaten saat 15.30'a kadar da piyasanın biraz daha yatay düşük hacimli seyretmesi bekleniyor. Dolar endeks tarafında özellikle satış baskısı yüksek olabilir. Majörlerde de yatay seyir devam etmesi bekleniyor. Saat 15.30'daki tüfe açıklamasından sonra tekrardan piyasaya bir hareketlilik gelebilir diyelim. Bugünkü yayınımızda ABD hisselerinden bazılarına değineceğiz. Benim gözüme çarpanlardan bahsetmek istiyorum. Hem teknik taraftan bir makro görünümünü değerlendireceğiz hem de olası bir alış satış fırsatı var mı ona bakacağız. Öncelikle Netflix hissesinden başlayalım. Netflix tarafında şöyle bir haftalık grafiklerden değerlendirdiğimizde zaten fiyatın 2019 yılından beri güçlü bir yükseliş trendinde olduğunu görmekteyiz. Ta ki 2020 yılının ortasına kadar 568 dolar seviyesi tarihi majör direnç bölgesi olarak görülmekte. Şu anda uzun bir süredir, neredeyse bir senedir güçlü bir yatay trend seyretmekte. Yukarı tarafta kritik seviyesi 568 dolar, sonrasında 540 dolar seviyesi bulunmakta. Bu seviyenin de altında formasyonumuzun destek bölgesi olan 480 dolar var. Yani 3 tane kritik kadememiz var. 480, 540 ve 568. Günlük grafiklerimize baktığımızda fiyatın geçtiğimiz son bir ay içerisinde Haziran'ın başından beri bir yükseliş dalgası kaydettiğini görmekteyiz. Önce bir ikili dip formasyon oluşturmuş, sonrasında yukarı yönlü ivme kazanmış gördüğümüz gibi. Az önce bahsettiğimiz haftalık grafiklerde bahsettiğimiz kritik seviye olan 540 dolar seviyesine gelmiş durumdayız. Geçtiğimiz hafta bu bölge bir kere test edildi ancak reddedildi, bu bölgeden satış baskısı yüksekti. Şimdi tekrardan test etmeye çalışıyoruz. Geçtiğimiz gün içerisinde Küçük bir test oldu ancak işlem hacmi de düşük olduğu için zaten bu test tekrardan başarısız oldu. 4 saatlik grafiklere baktığımızda zaten daha net bir şekilde görebilirsiniz. Birinci yükseliş dalgamız tamamlanmış durumda. Şu anda ikinci düzeltme dalgasındayız denilebilir. Bu düzeltme dalgası tamamlandıktan sonra eğer ki 540 dolar üzerinde 4 saat veya üzeri bir mum kapatabilirsek yukarı yönde oyun alanımız genişleyecek Netflix tarafında. Dolayısıyla yakından şu 540 dolar seviyesini, tam olarak 541 dolar seviyesini yakından takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Bu seviyenin üzerinde alış için iyi bir fırsat çıkabilir. Sırasıyla yukarı yönde beklenen kademeler 546 dolar, bu seviyenin üzerinde 555 dolar ve sonrasında 562 dolar seviyeleri beklenmekte. Zaten 568 dolar tarihi zirve bölgemiz, majör direnç bölgemiz daha doğrusu. Daha önceden 3 kere bu seviyede zirve kaydettikten sonra fiyat satış baskısıyla karşılaşmıştı. Ancak en yüksek seviyemizde 593 dolara kadar genişlemekte. Dolayısıyla burada ani ve ivmeli bir kırılma 593 dolara kadar da yükseliş getirebilir. Ancak bunlar biraz daha orta vadeli hedefler tabii. Kısa vadede az önce bahsettiğimiz gibi 560 dolara kadar kısa vadeli bir yükseliş beklenebilir diye düşünüyorum ben. Ancak 540 doların kırılması lazım. Fiyat hareketi tarafından bu kırılımın onaylanması gerekmekte. Sadece kırılım onaylandıktan sonra işleme girmek risk optimizasyon açısından en mantıklı hareket olacaktır diye düşünüyorum. Fiyatın aşağı tarafta 525 dolar seviyesinin altına düşmesi durumunda şu noktada. 525 doların altı tekrardan satıcıların baskın olduğu ve daha önceden de bir fiyat boşluğu bıraktığımız bir bölge. Bu fiyat boşluğu kapanacaktır bir noktada eğer ki satış baskısı yükselirse ve dirençten reddedilirsek. Dolayısıyla fiyatın 525 altında 4 saatlik veya günlük mum kapatması satıcıları güçlendirecektir. Panik satışına yol açabilir ve ani bir şekilde 520 dolar, 515 dolara kadar ani bir geri çekilme getirebilir diyelim. Bu yüzden yakından takip etmekte fayda var. Burada çizili mavi trend direncini yakından takip edelim. 540 doları yakından takip edelim. Güzel bir işlem fırsatı çıkabilir Netflix tarafında diyelim ve Tesla'ya atlayalım. Biliyorsunuz ki zaten geçtiğimiz sene 2020 yılı Tesla'nın yılıydı. 2020 içerisinde Tesla yaklaşık Ocak ayında 70 dolar civarındayken Aralık ayına geldiğimizde şöyle bakalım, yaklaşık 700 dolar bölgesine kadar yükseliş kaydetmişti. 700-760 dolar seviyesine kadar yükselmiş durumdaydı. Daha sonrasında zaten 2021 Ocak ayında tarihi zirvesini kaydetti. 899 dolar seviyesinde. Bu tarihi zirveden beri geri çekilme periyodundayız biz. Haftalık grafiklerden baktığımızda bu geri çekilmenin %38.2'lik bir geri çekilme olduğunu görmekteyiz. Ve taban seviyesi 570 dolar bölgesi, şu aşağıda göreceğimiz bölge. Ve geçtiğimiz aylar içerisinde, son 2 ay içerisinde bu taban bölgesinden 568 dolar bölgesinden yukarı yönlü kademeli kademeli yükselmeye başladık. Günlük grafiklerimize baktığımızda bu geri çekilmenin trend direnci bölgesinde olduğumuzu görmekteyiz. Bu trend direnci geçtiğimiz hafta içerisinde test edilmişti. Hatırlarsak ben geçtiğimiz haftada bir test grafiklerine bakmıştım. Şu birinci fiyat boşluğu oluştuğunda.
Öncelikle geçtiğimiz hafta ilk minör direnç bölgesinden reddedildik. 695 dolar seviyesinden reddedildik. Sonrasında geri çekildik. Trend desteği onaylandı. Kırılan direnç destek olarak onaylandı. Şu anda tekrardan bir alış ivmesi toparlanmaya çalışılıyor. Yukarı yönde oyun alanımız olabilir. Yukarı yönde fiyatın 565 dolar seviyesini geçtiğimiz hafta reddedildiğimiz seviyeyi kırması durumunda tekrardan kademeli olarak 710 dolar, sonrasında 740 dolar ve daha sonra 770 dolar seviyelerine kadar kısa vadeli oyun alanı bulunmakta. Dolayısıyla Tesla hissesini de yakından takip etmekte fayda var. Özellikle 710 dolar kısa vadeli majör direnç seviyesi olarak görülüyor. 710 dolar üzeri bir günlük kapanış alıcıları baskınlaştırabilir diye düşünüyorum ben de. Böyle bir alış yönlü fırsat değerlendirmekteyim. Aşağı tarafta 655 dolar seviyesinin altındaki bir günlük kapanış satıcıları baskınlaştıracak ve olası alış işlemlerini geçersiz kılacak, en azından risk kazanç oranını düşürecek bir fiyat hareketi olur diyelim. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz Tesla tarafını ve McDonalds adlarını. McDonalds hissesine galiba daha önce bakmadık. Haftalık grafiklerimizi değerlendirdiğimizde korona virüsün başındaki 2020 Mart ayının başındaki düşüşten beri çok ciddi bir yükseliş dalgası söz konusu. O zamanlarda 124 dolara kadar düşen hisse şu anda yaklaşık 237 dolar bölgesine kadar yaklaşmış durumda. Tarihi zirvemiz 237.30 dolar seviyesinde. Günlük grafiklerimize baktığımızda fiyatın uzun bir süredir yatay trendde olduğunu görmekteyiz. Şu noktada 2021'in 4. ayından beri yaklaşık 230 dolar ve 237 dolar arasında yatay seyri görünmekte. Biraz daha tutucu yatırımcılar için, biraz daha kısa aralıklarla hareket etmek isteyen, belki de day traderlar için daha uygun bir hisse olabilir. Diğer Netflix ve Tesla tarafında ani ve ivmeli hareketler kaydediliyordu. Bu tarafta McDonalds tarafında ise fiyat hareketi biraz daha yavaş, biraz daha kısıtlı bir alan içerisinde hareket ediyor. Ancak yine de güzel işlem fırsatları bırakabiliyor. Bir süredir zaten yatay trend stratejileri için gayet uygun bir grafik önümüzde. Fiyatın aşağı taraftaki zaten kritik desteği 230 dolarda, 237 dolar arasında zaten yatay seyir seyretmesi durumunda sadece 237'den satış ve 230'dan alış gibi standart bir stratejiyle bile kar elde edilebilir şu anda. Önümüzdeki günler içerisinde, bu hafta içerisinde tekrardan 237 dolar tarihi zirve bölgesi test edilecek. Bu test yakından takip edilmeli. Aynı daha önceki seferlerde 3 kere test edildiğimizde olduğu gibi reddedilirsek açığa satış yönlü işlemler değerlendirilerek tekrardan 230 dolar bölgesine kadar bir hedef konulabilir diye düşünmekteyim ben. Böyle bir oyun planım var benim McDonalds hissesi tarafında. Eğer ki 237 dolar seviyesi kırılırsa, ki fark ettiysek daha önce hiç bu seviyenin üzerinde mum kapanmamış durumda. Bir 4 saatlik mum bile kapanmamış durumda. Eğer ki böyle bir senaryoyla karşılaşırsak yukarı yönde oyun alanı genişleyecektir ve yaklaşık 245-250 dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketi görülebilir, bir değerlenme görülebilir McDonalds hissesinde. 237 dolar seviyesinin kırılması durumunda diyelim. Bu şekilde değerlendirilebilir. Kısa vadede direnç testi tarihi, zirve direnci testi takip edilmeli diyelim. Ve son olarak Nvidia'ya atlayalım.
Nvidia grafiklerini zaten geçtiğimiz hafta değerlendirmiştik. Ben kısa vadeli bir alış fırsatı oluştuğunu söylemiştim. Haftalık grafiklerimizden baktığımızda zaten Nvidia'nın özellikle son zamanlarda bu küresel çapta kripto para kazma işlemlerinin de yaygınlaşmasıyla birlikte çok ciddi bir şekilde talep arttı Nvidia ürünlerine. Biliyorsunuz ki Nvidia zaten ABD'de en büyük ekran kartı üreticilerinden bir tanesi. Günlük grafiklerimize baktığımızda 13 Mayıs'tan beri kademeli bir yükseliş trendi olduğunu görüyoruz. Parabolik bir yükseliş trendi olduğunu görmekteyiz aslında. Geçtiğimiz hafta içerisinde yaptığımız analizde şuradaki mumda bir analiz kaydetmiştik. Olası bir iki senaryo vardı. Ya gün içerisinde yukarı yönlü bu fiyat boşluğumuzun kapanacağı yönünde bir senaryomuz vardı ya da kısa vadeli bir geri çekilme sonrasında tekrardan yükselişin devam edeceğini düşünüyordum ben. İkinci senaryo gerçekleşti biraz daha kısa vadeli bir yatay trend seyrettikten sonra şöyle bir saatlik grafiklerde kısa vadeli bir yatay trend seyrettikten sonra tekrardan fiyat boşluğunu kapatmak için yukarı yönlü bir hareket başladı. Küçük bir dipnot da vereyim. Genellikle özellikle Nasdaq endeksindeki hisselerde her boşluk %90-%92 oranında kapatılıyor. Böyle bir istatistiki veri var ortada, böyle bir araştırma var. Bu aklımızın bir köşesinde bulunsun. Dolayısıyla Nasdaq hisselerinde oluşan fiyat boşluklarını biraz da yakından takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Çünkü güzel işlem fırsatları çıkabiliyor. Hatta tamamen fiyat boşluklarının kapatılmasına yönelik veya fiyat boşlukları ile birlikte işleme girmeye yönelik stratejiler bulunmakta internette. Hatta o fiyat boşlukları stratejilerine yönelik bir video da çekebiliriz. Eğer ki öyle bir şey isterseniz yorumlara yazmanız yeterli. Konumuza dönecek olursak Nvidia tarafında kısa vadede alıcıların risk kazanç oranı daha yüksek görünmekte. Fiyat geri çekilme döneminden çıkmış durumda. Geçtiğimiz gün içerisinde de ivme kazanmış durumda. Yukarı yönlü alış baskısı yüksek. Yukarıda tekrardan zirve testi kaydedilmesi beklenmekte. 834 doların test edilmesi bekleniyor. Bu seviyenin kırılması durumunda 845 dolara kadar yukarı yönde bir yükseliş beklenmekte diyebiliriz. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kısa vadede fiyatın tekrardan aşağı yönde 800 dolar bölgesinde bir 4 saatlik mum kapatması alış işlemlerini geçersiz kılacaktır diyelim. Ve tekrardan satıcıların baskın olduğu bölgeye geçiyoruz diyelim. Zaten 800 doların altında, özellikle 790 doların altında 4 saat veya üzeri mum kapanışı kısa vadeli trendin değişebileceğinin en güçlü sinyallerinden biri. O noktada gözler tekrardan 764 dolardaki Fibonacci desteğimize dönecek diyelim. Nvidia tarafında. Çok kısa vadede hala alıcılar baskın görünüyor. Bakalım bugün saat 16.30'daki piyasa açılışı nasıl olacak? Çok kısaca endekslere de bakmamız gerekirse S&P 500 tarafında geçtiğimiz gün zirve tazelendi. Son 8 saatlik mum geri çekilmeyle tamamlandı. Kısa vadede 1 saatlik grafiklerde tekrardan fiyat ivme toplamaya çalışıyor. Gün ilerleyen saatlerinde özellikle TÜFE verisi açıklandıktan sonra eğer ki beklentileri karşılarsa, beklenen stabilizasyon da devam ederse %1 oranında olursa yani tekrardan yukarı yönlü bir ivme kazanılabilir diye düşünmekteyim ben. Nasdaq tarafında da aynı şekilde günün erken saatlerinde zirve tazelenmişti. İlerleyen saatlerde de tekrardan TÜFE açıklamasıyla birlikte alış ivmesinin yükselmesi bekleniyor. Ancak Nasdaq tarafında biraz daha satış baskısı yüksek görünmekte 1 saatlik grafiklerde.
Biraz daha geri çekilme kaydedilebilir diye düşünüyorum belki. Yaklaşık 14.840 seviyesine kadar diyelim. O da aklımızın bir köşesinde olsun. Doğal fiyat hareketidir. Kısa vadeli bir geri çekilmedir. Öte yandan böyle bir geri çekilme kaydedildiği takdirde Nasdaq endeksinde teknoloji hisselerinde olmak istemeyiz. Onlar da satış baskısından etkilenecektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla ABD hisselerinde işlem yaparken bir yandan Nasdaq, S&P 500 ve özellikle dolar endeksi bir yandan gözümüzün ucuyla takip ettiğimiz grafikler arasında olabilir diye düşünüyorum. Ben en azından böyle bir strateji izlemekteyim. Çünkü genellikle her birinin arasında bir korelasyon söz konusu. Dolar endeksi yükseldikçe hisse tarafında biraz daha satış baskısı artıyor. Negatif bir korelasyon var. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu arada dolar endeksi kritik bir destek bölgesinde. Günün ilerleyen saatlerinde TÜFE açıklamasından sonra 92-440 seviyesi kırılırsa hisselerde işleme girmek için biraz daha sabırlı olmakta fayda var denilebilir. O noktada dolar endeksinin yükselme ihtimali masaya gelecek ve dediğimiz gibi dolar endeksi yükseldikçe hisselerde biraz daha çekilme olabilir diyelim. Siz de bugünkü işlem fırsatlarımızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa bize her zaman AMarkets iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler dileriz.